Kayıttayız. Evet.
Balıkesir Üniversitesi iki bin on üç iki bin on dört mezuniyet töreni birazdan başlayacak. Niye öyle dedin?
iki bin on üç iki bin on dört ne ya?
iki bin on iki iki bin on üç. Sen bunları toparlayıp da beni internette rezil etme köpek. Geç.
Kayıttayız.
Sayın seyirciler, Balıkesir Üniversitesi iki bin on iki iki bin on üç mezuniyet töreni birazdan başlayacak. Şu an Atatürk Stadyumundayız. Öğrencilerle, velilerle toplam on beş bin kişi bulunuyor ve biz de buradaki izlenimleri sizlere aktarmaya çalışacağız.
Valla Balıkesir'e dört yıldır burada okuyorum ama hala alışamadım. Tekirdağ'ı çok arıyorum, orayı çok seviyorum.
Katılamayan devlet büyüklerimizin göndermiş Balıkesir Üniversitesi'nden mezunuz ve özverinizle başarınızı taçlandırdınız. Kendini her bakımdan geliştirmiş, özgür düşünceli, üretken.
Ay çok affedersiniz valla.
Sanatları öğrencisiyim. Mezun olmanın bir mutluluğu var.
Hayırlısı olsun diyelim ya.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun bu arada?
Çanakkale'den geliyorum.
Çanak.
İnsanın doğduğu yer değil de doyduğu yer daha çok diyorlar. Kesinlikle doğrudur.
Evet.
Fakat e, yani Çanakkale'yi hiçbir şeye değişmem.
Evet, bu arada kameraman arkadaşım Erol Çanakkale'li. Ee, evet.
<laughs> Çok sevindim bu arada.
Hemşerim.
Sevgili arkadaşlar, tanışmıyorduk, tanış olduk. Bilgimizi paylaştık, emeğimizi paylaştık, dostluğumuzu paylaştık. Aynı kağıtlara baş eğdik. Kim bizden daha yakın olabilir ki birbirine?
Bu yıl artık beş yılın sonuna geldik.
Törenine hoş geldiniz diyor. Balıkesir Üniversitesi Rektörü olarak ve büyük bir özen ile yetiştirdiğiniz çocuklarınızı eğitimli ve ülke hizmetine hazır bireyler olmaları için bizlere emanet ettiniz.
Mutluyuz ve hüzün bir arada.
Gaflettir, cehalettir, dalalet.
Okul öncesi, okul öncesi geleceğin sesi. Hani birlikte e, geçirdikleri zamanın kesinlikle kıymetini bilsinler yani.
Pekala. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Yine aldı onu. Geçen yıl mezun oldu.
Reklam.
Duvarlarda, ağaçlarda, kantin camlarında.
Logoyu biraz çevir. Logoyu çevir biraz.
Birer ırmak gibi dökülmek için hayata
Tamam.
Sayın seyirciler, şu an Balıkesir Üniversitesi'nin mezuniyet törenindeyiz.
bu şehirden gidiyoruz.
E, program devam ediyor. Bizim kısa bir aramız olacak.
Ne yalnızlıklardan geçtik, ne korkulardan.
Reklamların ardından tekrar buradayız.
Ne
Diyeceksin, diyeceğim diye bir şey çıkarma. Ya de, ya de, ya de, ya deme.
Demeyeceğim, demeyeceğim.
De hadi gel. Deme hadi deme. Ya bilirler.
Erol gel gel.
Sanki törenin en anlamlı yerine gelmiş
Merhaba. Nereden geliyorsunuz?
Burada oturuyorum,
bulunuyoruz.
Ha, Balıkesir.
Balıkesir'de.
Hangi bölümden mezun olacak?
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Özellikle yurdumuzun değişik yerlerinden gelen sevgili veliler, anneler, babalar, hepiniz hoş geldiniz. Gözünüz aydın, tebrik ediyorum. Daha fazla heyecanlılar, daha fazla mutlular. Ben sizlere hayat boyu başarılar diliyorum. İnşallah en kötü gününüz bugünkü gibi mutlu olur.
Mühendislik Mimarlık Fakültesi Bölüm Birinci. Balıkesir İdare Mahkemesi Başkanı Sayın
Ben bölüm öğrencisiyim, coğrafya okuyorum. Formasyon e, coğrafya öğretmeni olacağım inşallah. Öyle.
Sosyoloji bölümü hocalarını falan mı? Yani nasıl?
Bölümünü tanıt.
Mezun oldum, ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Çok
Ayşe Eker, Kübra Perer.
Onun dışında acısıyla tatlısıyla dört yıl çok güzeldi.
E, buradan e, sesleniyorum lütfen tekrar atamalar eskisi haline dönsün. Biz kendi mesleğimizi yapmak çok istiyoruz.
Güzeldi güzeldi. Dört sene bir anda bitiverdi.
Kolay gelsin.
İstiyorum. Bir, iki, üç.
Kapanış.
Kapat! Evet! Kayıttayız!
Balıkesir Üniversitesi'nin iki bin on iki iki bin on üç öğretim yılı olmadı, baştan alıyorum. Balıkesir Üniversitesi'nin iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılının mezuniyet töreni artık sona eriyor. Ee, biz de geçen sene buradan mezun olduk ama bu kadar kalabalık değildi. Yok olmadı Erol, baştan alıyorum.
Yakın tut biraz. Evet.
Balıkesir Üniversitesi iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılının mezuniyet töreni artık sona erdi. Atatürk Stadyumundayız şu an sayın seyirciler ve yaklaşık yedi bin öğrenci bu yıl mezun oldu. Mezuniyet coşkusunu veliler, öğrenciler, akrabalar, herkes paylaşıyor burada. Ve biz de buradaki izlenimleri sizlere aktarmaya çalıştık. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.